Bir gazeteci Hayrettin Karaman Hoca'nın WhatsApp gruplarında bu iktidardan pek çok beklentiniz gerçekleşti. Camiayı hayretle izliyorum. Bakın demedi demeyin. Sonra Dimyat'a gide, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olursunuz. İktidara zarar verecekse haksızlık ve yanlışlardan şikayetle doğruları söylemek caizdir diyemem demiş. Yani WhatsApp grubunda bu şekilde paylaştığını bu gazete, bir gazeteci söylemiş. Bu görüş İslam'a uygun mudur? Elbette ki uygun değil. Müslümanlar doğruları konuşmadıkları için bugün bu durumdalar. Doğruları konuşmayanlar, yanlışa yanlış demeyenler, o yanlışı yapanlara da kötülük yapmaktadırlar. O yanlışı yapanlar kimse yanlışı konuşmadığı için, yanlışa yanlış demediği için yanlışa devam etmektedirler. Onların bu günaha girmesine de ve bu günaha devam ettirmelerine de sebep olmuş olmaktadırlar. Ee, Müslümanların bu iktidar, bu iktidardan beklentilerin birçoğu gerçekleşmiş. Mesela ne gerçekleşmiş? Benim bildiğim bir iki meseleden başka bir şey yok. Bir başörtüsü meselesi. İmam Hatiplerin e, İmam Hatiplere yapılan bir zulüm vardı. Üniversite imtihanında onların puanları kesiliyordu filan. İşte onun kaldırılması. Onun dışında eğer hani İmam Hatipler çoğaltıldı, ilahiyatlar çoğaltıldı falan gibi şeyler söyleyeceklerse, vallahi biz bunlardan bir hayır görmedik. İmam Hatiplerin de hali meydanda, ilahiyatların da hali meydanda. Bol miktarda hadis inkar eden, mezhep inkar eden, cemaat düşmanı, tarikat düşmanı insanlar yetiştiriyor bu okullar. Bu e, ilahiyatlarda çocuklar dini öğrenmekten, tefsir, fıkıh, hadis, Arapça öğrenmekten çok felsefe öğreniyorlar. Ve bol bol hadis inkar ediyorlar. Hep her biri kendini bir şey zannediyor. Ne müçtehit dinliyor, ne müfessir dinliyor, ne muhaddis dinliyor. Kendini bir şey zanneden kibirli insanlara dönüşüyorlar ilahiyat fakültelerinde. Laik devletin ilahiyat fakültelerinden başka ne beklenebilir ki? Gerçek dini mi öğretecek laik devlet? Kendi ayağına kurşun mu sıkacak? Gerçek din İslam medeniyetidir. Bunu öğretir mi?
Kur'an ortada. Açın okuyun. Bunlar gerçek dini öğretecek olsa bu insanların hepsi şeriatçı olmaya kalkarsa ne olacak? Gerçek dini öğretir mi laik devlet? İlahiyatların hali bu, İmam Hatiplerin hali bu. Yani Hayrettin Karaman Hoca'nın söylediği hani her şeyi aldınız daha ne istiyorsunuz? Yani hükümet her sorununuzu çözdü. İçki mi kaldırıldı? Faiz mi, kumar mı, zina mı? Hangi haram kaldırıldı, hatta azaldı? Hepsi çoğaldı. Boşanmasından tut intiharına kadar, L G B T'sine kadar, ateistine kadar, deistine kadar. Hepsi çoğalmış vaziyette. Tüm haramlar çoğaldı. Tüm dinsizlik çeşitleri çoğaldı. Uyuşturucusundan L G B T'sine, cinayetinden hırsızlığına, intiharına, boşanmasına kadar her şey çoğaldı. Neyi istemişiz de ne halde olmuş yani? Bir iki meseleden başka bir şey bulamazsınız. Ve hırsızlar memleketi yiyip bitiriyorlar. Konuşmayacağız öyle mi? Ekonomik kriz neden kaynaklanıyor? Hırsızlardan. Memleketin bütün kaynakları ya çalınıyor ya israf ediliyor. Sarayda bol miktarda israf var. Devletin her tarafı israf. Ve her tarafta, her makamda hırsızlar hırsızlık yapıyorlar. Yiyen yiyene memleketi talan ettiler. Konuşmayacak mıyız yani Hayrettin Hocam? Ben zamanında bir şey söylemiştim. Kimin fetvasına itibar edilir? Elbette ilim işin başıdır. İlim olmadan olmaz tabii ki. Ama ilim yeterli mi? Hayır. Asla. Asla. İlimle fetva verilemez. İlmin dışında bazı şeyler lazım. Basiret lazım. Ba- basiret sahibi olmayan, yalnız ilim sahibi ama basiretsiz bir hocanın fetvasına itibar edilemez.
Cesaret lazım. Cesareti olmayan, hakim güçlerle karşı karşıya gelmeyi göze almayan ilim sahibinin fetvasına itibar edilemez. Çünkü korkak insanlar mücadeleyi göze alamazlar ve hakim güçlerin istediği gibi fetva verirler. Bunların ilminin olması bir şey ifade etmez. Yani ilmin dışında basiret de lazım, uzak görüşlülük ve cesaret de lazım. Ayrıca muhalefet lazım. Muhalefet değil, muhafazakarsa istediği kadar ilim sahibi olsun. Bunların fetvasına güvenilemez. Çünkü muhalefet ruhu yok. Her şeye boyun eğen bir modelse, böyle bir insansa, muhalefet etmeyi göze alamıyorsa bunların fetvasına itibar edilemez. Ve bir de hareket insanı olması gerekir. Masa başı hocalarının fetvasına itibar edilemez. İstediği kadar da okumuş olsun. Hareket insanı değilse bu tür insanlar kesinlikle konuyu hakkıyla anlayamayacaktır. Hareketin içinde yer almayanların anlayamayacağı bazı meseleler var. Hareketin içine girdiğiniz zaman ancak anlayabilirsiniz bazı şeyleri. Kur'an'ın bazı hakikatleri ancak yaşayanlara nasip olur. Ancak onlar anlar. Kur'an'ın bazı sırları ve hakikatleri herkese nasip olmaz ve her Kur'an herkese kendini teslim etmez. Yaşamanız lazım. Hareket insanı olmanız lazım. Mücadele insanı olmanız lazım. Tehlikeleri göze alan insan olmanız lazım. Hayatınız mücadeleyle geçmesi lazım. Mücadele etmeyen kimselerin anlayamaya, anlayamadıklarını mücadele eden insanlar anlayabilirler. Kur'an'ın bazı hakikatlerini ancak mücadele edenler anlar. Yaşayanlar anlar. Fedakarlık yapanlar anlar. Tehlikeli saatler, günler, yıllar geçirenler anlar. O yüzden ilim yetmez. İlmin dışında basiret, cesaret, muhalefet, hareket lazımdır. Bunlar yoksa masa başında oturmuş kitap okumuş, oturmuş kitap okumuş, başka bir şey yoksa bu insanlar hiçbir zaman Ne fıkhı tam anlayacaklardır, ne fıkhın siyasetini ya da siyasi fıkıhı tam anlayabileceklerdir. Ve insan neyse ölmeden evvel ortaya çıkarılır, o şekilde Allah'a ruhunu teslim eder. Neyseniz ölmeden evvel o hale getirir Allah sizi. Her şeyinizi ortaya döker, ondan sonra canınızı alır. Bu dünya herkesin ne olduğunun ortaya çıkarıldığı bir dünyadır. Hiç kimse ne olduğunu gizleyemez. Allah ortaya dökmeden canınızı almaz. Çünkü bu dünya imtihan dünyasıdır ve ortaya dökülmezse kul kıyamet günü itiraz eder. Ben öyle değildim ya Rabbi der, ben şöyleydim der. Allah o yüzden insanı geleceği son noktaya getirir, o şekilde canını alır. Benim gördüğüm kadarıyla eğer bu söz doğruysa, WhatsApp grubunda gerçekten bunu yazdıysa Hayrettin Hocam, geleceği son noktaya gelmiş, seksen yaşına yakın, benim bildiğim kadarıyla yaşını tam bilmiyorum ama seksen'i geçmiş de olabilir. Ee, yani geleceği son noktaya geldi ve bunu söyledi. Böyle hatırlanacaksın Hayrettin Karaman Hocam. Böyle hatırlanacaksın. İnşallah böyle ölmezsin. Bu ne demek yani? İktidara zarar verecekse doğruları konuşmamak lazım. Doğruları konuşmamak hakka zarar verir. İktidar mı üstündür, hak mı üstündür? Doğruları konuşmamak dine zarar verir. Hükümet mi üstündür, din mi üstündür? Doğruları konuşmadığımızda biz hocalar, cemaatler, biz halk, halk bizden doğruları konuşmamızı bekler. Din ne diyor hocam der bu meselede, dinin görüşü ne? Hocanın vazifesi ölümü göze almaktır, doğruları konuşmaktır. Neden? Çünkü hoca kendini düşünüp de dini feda edemez. Kömür için elmas feda edilemez. Biz kömürüz, din elmastır. Biz kendimizi feda etmek, elması korumak zorundayız.
Kendini düşünen, hakkı konuşmayanlar dini feda etmiş olurlar. Nasıl? İnsanlar dinden soğurlar çünkü. Hocaların, cemaatlerin sustuğunu gördüklerinde demek ki din böyle derler ve dinden soğurlar. İktidara zarar verecekse doğruları konuşmamak lazım, öyle mi? İmanlara zarar gelecekse ne olacak Hayrettin Hocam? İmanlara zarar gelecekse ne olacak? Benim yeğenim iki gün evvel, üç gün evvel bana bir şey anlattı. Bir e, tanıdığı Müslüman bir insan her sene fakirlere dağıtılmak için birçok koyun bağışlayan, kurban bağışlayan birisi. Deist olmuş. İslam inkar ediyor. Allah'ı kabul ediyor ama İslam inkar ediyor. Peygamberi, Kur'an'ı, ahireti, İslam'ı inkar ediyor. Diyor ki artık ben dine inanmıyorum. Dindar görünümlü insanlar iktidarda kaç tane kaldıysa, iktidarda olanlar dindar görünümlü insanlar. Cemaatler de böyle sus pus, kimse hakikati konuşmuyor. Ben artık dine inanmıyorum. Bu zulmü yapanlar Müslüman görünümlü insanlar. Sessiz kalanlar da Müslüman insanlar. Demek ki din böyle. Ben de artık dine inanmıyorum. Ne hale gelmiş. Hayrettin Karaman gibiler bu noktaları hesaba katmıyorlar. Doğruları konuştuğunuzda iktidara zarar gelecekmiş. O zaman konuşmamalıymışız. Bir, doğruları konuşmak iktidara da iyiliktir. Onun da aklının başına gelmesini sağlar. İki, isterse ona zarar gelsin. Dine zarar gelmesin. İnsanların imanlarına zarar gelmesin. Biz doğruları konuşmadığımız zaman insanlar dinden soğur. Partime zarar gelmesin diyenler, hakkı konuşmayanlar, dini feda etmenin cezasını ahirette çekecekler. Dini feda etmiş oluyorlar. Bunun hesabını Allah'a verecekler.
Bugüne kadar hep bu şekilde susuldu. Ne oldu? Bakın daha kötüye gitti. yirmi sene önce başladı. Ufak tefek bazı hatalar hemen ikaz edilseydi bugün böyle olmazdı. Bu kadar büyük hatalar olmazdı. yirmi sene evvel bu hükümetin ilk kuruluşundan beri yanlışlar devam ediyor. iki bin ikinin sonu, iki bin üç diyelim. Amerika Irak'a girdi ve bu hükümet Amerika'yı destekledi. iki milyondan fazla Müslüman orada şehit edildi. Bizzat Tayyip Erdoğan kendisi dedi ki dört milyon yetim var Irak'ta. Bundan yedi sekiz sene evvel söylemişti. dört milyon yetim. Belki şimdi dört buçuk beş milyon oldu. Bu günahı işlediğinde Amerika Türkiye'de yardım etti. Bu hükümet Amerika'ya yardım etti. Ve bu kafadakiler sustular. O zaman da sustular. Hükümete zarar gelmesin dediler. Irak halkına zarar gelmesine göz yumdular. İnsanların imanlarının gitmesine göz yumdular. Iraklı kadınların namuslarının gitmesine göz yumdular. Hep aynı gerekçeyle hükümete zarar gelmesin. Ve Irak perişan oldu. iki milyondan fazla şehit, kaç milyon sakat, kaç milyon yetim, kaç milyon yıkılmış ev. Ne alt yapı kaldı ne üst yapı. Halen iç çatışmalar devam ediyor. Halen birbirini öldürmeye devam ediyorlar. Her iki taraf da Allahu Ekber diyor. Bu büyük günahı destekledi bu hükümet. O zaman da yine aynı gerekçeyle sustular. Bu kafa kafa değil. Bu kafa İslam değil. İslam'a göre nasıldır? Efendimiz ne buyuruyor? Bir kötülük gördüğünüz zaman gücünüz yetiyorsa elle, elle müdahale edin. Yetmezse dille. Yine de ona da gücünüz yetmezse kalbinizden buğz edin. Hayrettin Hoca ne elle müdahaleyi kabul ediyor ne dille müdahaleyi. Hatta herhalde kalben buğz etmemize bile razı değil. Çünkü kalben buğz eden bir müddet sonra konuşmaya başlar. Herhalde kalben buğz etmemizi de istemiyordur. Bir iki tane meseleyi halletmiş diye. Ben size şunu söyleyeyim. Başörtüsü meselesini hallettiğinde Eski konuşmamı hatırlayanlar vardır. İnternette de bulabilirsiniz. Ben hükümeti tebrik ettim. Bu meseleyi hallettiği için. Ama şunu da biliyorum, bakın. Devlet denilen mekanizma, o kendini göstermeyen o siyah gözlüklüler var ya, devlet onlar. O devlet denilen mekanizma müsaade etmeseydi AK Parti bunu asla başaramazdı. Devlet denilen mekanizma müsaade etti buna. Ve Tayyip Erdoğan hiçbir zaman başörtüsünü halledeceğim diye bir söz bile veremedi. Söz bile veremedi. Kaç, kaç tane seçim oldu? Hiçbir seçimde bunun sözünü bile veremedi. Devlet denilen mekanizma bu konuyu gündeme getirme, kafamızı bozma diyordu çünkü o zaman. Sonra tüm dünyaya rezil oldular. Tüm dünyada gavur memleketlerinde bile başörtüsü serbest. Böyle bir Türkiye görüntüsü vermek istemedi devlet. Ve hükümete müsaade etti. Ve bir takım şeyler hürmetine, milleti uyutma hürmetine, uyutmak için ona müsaade ettiler. Tıpkı Adnan Menderes'e Arapçayı, ezanı tekrar Arapçaya döndürmesine müsaade etmeleri gibi millet Adnan Menderes yaptı zanneder. Devlet denilen mekanizma müsaade etmesin, hükümetlerin hiçbir gücü yoktur. Bütün güç silahtır. Silahla müdahale ederler, bitirirler. Hükümetin silahı mı var? O devlet denilen mekanizmanın elindedir. Ordu, istihbarat ve emniyet. Onu kimseye vermezler. Hükümete birilerinin gelmesine müsaade ederler. Çünkü hükümet olmak hamal olmaktır. İşlerle uğraşır hükümet. Baraj yapar, lağım yapar, yol yapar, havaalanı yapar, ekonomiyle uğraşır, sanayiyle uğraşır, tarımla uğraşır. Uğraşır, yorulur. Millet de ona küfretmeye devam eder. O kadar da yorulduğu halde yine de insanlar hep onu suçlar. Bu iş böyledir. O yüzden devlet o işleri hükümete bırakır. Kendini göstermez. bin dokuz yüz ellide Adnan Menderes'in ezanı Arapçaya döndürmesine devlet müsaade etti. İşte beş on sene önce de AK Parti hükümetinin başörtüsünü halletmesine yine devlet müsaade etti. Ve onunla susturdular insanları. İşte Hayrettin Karaman'ın böyle konuşmasının perde arkasında yine aynı oyun yatmaktadır. İşte bakın böyle konuşturuyor. İşte şöyle şöyle meseleler halloldu, o halde susun. Yani demek ki başörtüsünün halledilmesi sus payı olarak verilmiş. Müslümanlardaki aşağılık kompleksine bakar mısınız? Bu benim hakkımdır anlayışına sahip değiller. Mümin üstündür. Allah'ın gönderdiği kanunlar üstündür. Ama sanki birileri ona lütfetmiş gibi teşekkür ediyor. Ne bileyim, kendini aşağı görüyor. Yani yapan bir Müslümansa, bir takım sıkıntılar ile yaptıysa insan teşekkür eder. O ayrı bir şey. Ama o kararı asıl verenler, bunlar siyaseten o kararı verdiler. Milleti susturmak için verdiler. bin dokuz yüz ellide Arapça ezana dönülünce insanlar sustu ve rahatladı. Sanki her şey hallolmuş gibi. Halbuki hiçbir şey hallolmadı memlekette. Bütün haramlar yerinde duruyor. Aynı şekilde birkaç sene önce de başörtüsü meselesi halledildi. Halbuki bütün meseleler yerinde duruyor. Bir iki mesele vererek herkesi susturuyorlar. Müslümanlar ne istemeleri gerektiğini iyi bilmeliler. Biz ne istemeliyiz? Ne Arapça ezan, ne başörtüsü. Küçük şeyler isterseniz sizi küçük şeylerle kandırırlar. Müslümanların hedefi şu meselede ve şu meselede bir taviz koparmak değil devletten. Müslümanlar tüm meselelerde Allah'ın dediğinin olmasını istemeliler. Çünkü ondan başka ilah yok. Onun dediği olmalı. Her meselede. Bu anlayışa sahip olmayınca böyle küçük bir iki e, şeyle Müslümanları kandırabiliyorlar ve sanki büyük bir lütufta bulunmuşlar bize. Burası Müslümanların toprağı ya. Bu halk da Müslüman be. Burası Osmanlı. Bu topraklar Osmanlı toprakları. Buranın sahibi biziz, biz.
O laikçiler değil. Onlar sonradan bir takım güçlerin, devletlerin desteğiyle memlekete çöktüler. Buraların sahipleri Müslümanlar, Müslümanlar. Yok başörtüsünü aldık, yok bilmem şu hakkımızı aldık deyip de rahatlamayın. Burası sizin. Size lütufta mı bulundular? Onlar azınlık. Biz onlarca milyon Müslümanız. Biz çoğunluğuz, onlar azınlık. Bu ülkede kaç tane laikçi var? Bu ülke Müslümandır. Bu topraklar Müslümanların topraklarıdır. Bir iki şey, bir iki hakkımızı vermekle bizi kandıramazlar, kandıramamalılar. Göründüğü kadarıyla bırakın avamı, hocalarımızı bile kandırıyorlar demek ki. Hayrettin Karaman böyle konuştuğuna göre demek ki bir iki mesele halloldu diye artık hükümetin hiçbir yanlışını konuşmayın dediğine göre demek ki bırakın avamı, hocalar bile kandırıyorlar toplum mühendisliği yapan siyah gözlüklüler. İşte eğer hoca yalnızca kitap okuyan, fıkıh kitabı okuyan hoca olursa basiret, cesaret, hikmet, hareket, muhalefet ruhu olmazsa olacağı budur.